Tamam. Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Evet. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle sözlerime sizlerin de meslektaşı Ankara'nın efsane gazetecilerinden 4 Ekim'de ölümünün yıldönümü olan İsmail Ali Öcal'ı anarak sözlerime başlamak istiyorum. Sizlerle beraber olmaktan dolayı burada mutluyum. Kendisine de Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Bizim için gerçekten tahminimizin üstünde de güzel bir başlangıç oldu. Çok uzatmadan buradaki en büyük payın yine oyuncu grubunun olduğunu, burada en büyük pay sahibinin yine oyuncu grubu olduğunu söyleyerek başlayayım ben. 3 gün kısa çalışmalarımızda ne gösterdiysek oyuncular elinden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştılar, gayret ettiler. Bundan dolayı ben ve ekibim çok mutluyuz. Büyük bir camiaya geldiğimizin farkındayım. Burada bizden beklentiler yüksek, taraftarın baskısı çok yüksek. Bunu pozitife çevirmek adına elimden geldiğince oyuncuların üstündeki baskıyı almak adına elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama bu da oyuncuları motive etmeli. Bunu başarmaya çalışacağız aslında biz burada. Bugün baktığınızda stat tam dolmamasına rağmen inanılmaz güzel bir atmosfer vardı. Onların mutluluğu bütün oyuncu grubunu da çok mutlu ediyor. Burada emeği olan herkesin payı var. Sayın Başkanımız önderliğinde bu camia taraftarıyla, sporcusuyla birleşerek inşallah güzel günler gelecek diye ümit ediyorum. Hep beraber çalışırsak. Bugün bizim için biraz önce söylediğim gibi tahmin üstünde çok güzel bir akşamdı. Oyuncu kardeşlerime emekleri için teşekkür ediyorum. Ben hayatım boyunca hep iddialı birisi oldum. Tabii ki Allah hepimize verdiğimiz sözleri yerine getirmeyi nasip etsin. Ama kolay değil. Bunlar hedef, gerçek hedefler. Fakat sabırla ve aynı zamanda çok ciddi çalışmayla başarılabilecek hedefler. Ben bunu buraya başarmak için geldiğimi net bir şekilde söyleyebilirim. Allah da inşallah sözümüzü yerine getirmeyi nasip eder. Bu kulübe de, bu şehre de, Sayın Başkan'ın emeklerine de yakışır zaten Avrupa'ya gitmek. İnşallah bunu başarırız. Yani söylediğim gibi 3 gün sadece çalıştık. Yani ben ne gösterdiysem gerçekten samimice oyuncular yapmaya çalıştılar. Bu benim için çok değerli. Sonuç gelir gelmez ama büyük fotoğrafta bir gün çalıştıklarımızın karşılığını yerine getirmeye çalışan bir oyuncu grubu olduğunda ben bunun sonuca da yansıyacağını düşünüyorum. Bugün ikinci yarıda bence çok iyi oynadı oyuncular. Özellikle ikinci yarıda tamamen motivelerdi. Goller de geldi.
İlk yarıda birazcık daha aslında bir gitti geldiyle onlar pozisyona girdi, biz pozisyona girdik. Biraz daha Kayseri'ye ortak ettiğimiz bir maçtı. Ama ikinci yarı bence pozisyon da vermedik. Önemli işler de yaptılar. Topa sahip olma konusunda özellikle öne geçtikten sonra çalışmamız gereken yerleri var. Bunu dışarıdan en azından şu an için söyleyebilirim. Derinlemesine bir ekiple beraber çalışacağız. Biz çünkü analize çok değer veren bir ekibiz. Ben de buna çok değer ve önem veriyorum. Ama elimizde mevcutta Sow gibi, Kitsu gibi iki tane oyuncu olmamasına rağmen bence iyi bir kadro var. Bu derinleştirecek kadroyu da hamlelerimiz olacaktır mutlaka. Ama ondan bağımsız oyuncular mutlular, soyunma odasında mutlulardı. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Devam ettirmek için de çok çalışmalıyız. Eksikler mutlaka var. Ama düzelmeyecek durumlar değil. Çok büyük problemler olarak görmüyorum. İnşallah çok daha iyi oyunlar oynayıp daha iyi skorlar alabileceğimiz maçlarda yaşarız hep beraber. Herkesin kendine göre futbola bakışı var, her teknik adamın. Ben kendimce oyuna sahip olan, topa sahip olan bir takıma verdiği topu da çabuk kazanmak üzerine bir oyun planım var. Bu maç özelinde değerlendirmelerimizi Kayseri özelinde yaptık. Onların oyuncu profillerine göre bazı tercihler yaptık. Merkezde iki tane stoperi vardı. Bir sol stoperinin sağ ayaklı olmasından dolayı biraz onu sol ayağına yönlendirip Bajic'in kapamasını istedik. Bunu iyi yaptılar. Onun da sol beki oynadığı çok riskli paslar olduğunu düşünmüştük. Topları da kazandık. Aslında ilk yarıda da sonuçlandırabilirdik. Yani 3-4 tane böyle planımız vardı. Bunlardan bir tanesiydi size anlattım. Her maç için özel planlarımız olacak. Her maç adına ama ben daha topa sahip olmada planlı, sağ içi parselasyonu olan ama kesinlikle penetresi olan bir oyun istiyorum. Bunu da yapmak kolay değil. Bunun için de çalışmamız gereken zamanlarımız var. Bizim avantajımız iki tane milli ara olacak. Bu dönemlerde arkadaşlarla çalışma imkanımız olacak. Ama istediğim güçlü oyunu tam anlamıyla inşa etmek için süreye ihtiyacımız var. İnşallah da bu süreyi skorlarda desteklerse taraftarın, camianın bütünlüğüyle İnşallah güzel günler yaşarız. Oyuncularımız ilk yarıda da elinden gelen her şeyi yapmaya çalıştılar. Plana sadık kalmaya çalıştılar. Bitiricilikte problemimiz vardı. Aslında baktığınızda ilk yarıda da pozisyonlar geldi. Özellikle kenar oyuncularımızın birebir yakaladığı bekleri pozisyonlarda beklerimizin desteğini eğer değerlendirebilseydik daha çabuk sonuç elde edebilirdik. Ama ikinci yarıda hem golün gelmesi, akabinde ikinci golün gelmesi oyunu da rahatlattı. Bu oyunda gol geldiğinde oyuncular da daha iştahlanır. Topa da sahip olmak isterler. Bunu da iyi yapmaya çalıştılar açıkçası hepsi. Kazanmak güzel büyük fotoğrafta. Bugün başka bir skorda gelmiş olsaydım yine benzer konuşmalar yapacaktım. Süreye ihtiyacı olan bir takım var. Başarı için, verdiğimiz sözler için süreye ihtiyacı olan bir takım var. Bunu da yapabileceğimize inancım tam. Oyunculara güvenim tam. Herkesin emeğine sağlık bugün için. Dünyanın en güzel insanı Anadolu insanı. Burada olmaktan dolayı zaten mutluyum. Ben hiçbir zaman onun yerine değişmem hiçbir yere. Hiç kimseyle de değişmem. Hiçbir insanla yurt dışında çok uzun süre yaşamış birisi olarak. Anadolu insanını böyle fanuslarda saklamak gerek. Onların hep bende yeri ayrı. Şimdi burada üçüncüden başlarsak, en sonundan başlarsak açıkçası Hakemlerin tavrı çok bizim adımıza, teknik adamlar adına çok mutluluk verici şekilde değil. Çünkü yaklaşımlar çok sertleşiyor. Yaklaşımlar çok uyarıcı, tonlar yüksek. Genç hakemler, ben 23 senemi futbola verdim. 19 yaşından itibaren de A milli takıma hizmet ediyorum. 40 yaşına kadar A milli takımda forma giydim. Kimseden de özel bir saygı beklemiyorum. Bulunduğum makam itibariyle, yani teknik direktörlük makamı itibariyle hakemlerin birazcık daha diyaloglarını bence daha olumlu, daha birleştirici üslupla, biz hata yapsak da onların toparlayıcı üslubuyla, tabii ki hakaret etmediğimiz sürece, kurallar dairesinde o sınırın dışına çıkmadığımız sürece, Başakşehir'le 3 maçlık bir periyodum oldu. Bugün 4. maçım. Hakemlerin üslubu birçok teknik adamla paylaştık. Kendi aramızda istişarelerimiz oldu. Çok memnun edici değil. Bu üslup böyle devam ederse ister istemez o gerginliklere vesile olur bu. Ama sarı kart haklı bir sarı karttı. Biraz çizgiyi ihlal etmişiz. Biraz da yeni alışıyorum ben de kulübe ve çizgiye. Biraz yakın içeriye. Ondan dolayı oldu o sarı kart. İkinci soru, evet, Orhan Hoca bizle beraber olacak. Onun özel bir durumu var. Belli dönemler bizle beraber olacak. Bizim planlamamızda, antrenmanlarımızı planlamamızda, programlamamızda analiz ekibinin başında ve benim birinci yardımcı olarak bizle beraber devam edecek. Şimdi birinci soruyu unuttum. Ali Sow'la görüştük maçtan önce. 2 gün önce de görüştük, dün de görüştük. Kendisini milli arayla beraber tam hazırlamak ve öyle şekilde oynamak istediğini, İstanbulspor maçıyla başlamak istediğini söyledi. Oyuncunun fikirleri ve düşünceleri benim için önemlidir. Ben çünkü onların içinden geldim. Oyuncu istediği zaman ona bu şansı vermek, istemediğinde de ona inanmak ve güvenmek önemlidir. Ben de hep teknik adamlardan bunu beklerdim sporcuyken. Ali'nin böyle bir durumu vardı. O katıldığında da yine Bayiç'le, Makeda'yla hepsi beraber iyi bir ön blok hattımız olacak. İnşallah hepsinin birer birer katkıları olur ön taraftaki gol yüküne. 3 gün evet tabii ki önemli bir kulüplerde oynadı. Spor yani baktığınız zaman sporcu ahlakı olan bir oyuncu gibi gözlemliyorum 3 gündür ben. Takımına profesyonel anlamda destek verebilecek bir oyuncu gibi görünüyor dışarıdan. Oyuna attığımızda da her şeyini vermeye çalıştı. Bir tane de gol attı. Yani her oyuncudan faydalanmak istiyoruz. Elimizdeki mevcuttaki her oyuncu bizim için değerli. Onlardan bir tanesi de Makeda. Biz kim sahanın içinde gerçekten mütevazi bir şekilde kulübün büyüklüğünü bilerek, takım arkadaşlarına değer vererek mücadele ettiği sürece biz onu başımız üstünde taşımaya çalışacağız. 3 gündür de çalıştığım takımda da bunu net bir şekilde görebiliyorum. İnşallah böyle devam eder.
Teşekkür ederiz.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı olsun tekrar. Sağ olun.